ediyoruz. Ancak daha yolun başındayken, süreci henüz gerçekleştirememiş ve analiz edememişken bu şehrin başına yeni felaket alanları musallat etmek isteyen zihine karşıyız. Adı beton kanal. Beton kanal. Kanal İstanbul denen o beton kanal rant uğruna doğaya karşı açılmak istenen büyük bir savaştır. O beton ucube İstanbul'un o beton ucube İstanbul'un ormanlarına, tarım alanlarına, su kaynaklarına, denizine, havasına, doğasına verilecek büyük bir zarardır, büyük bir saldırıdır. Ve rant uğruna doğaya karşı girişilmiş,
Değerli arkadaşlar, lütfen hatibe müdahale etmeyelim. Rica ediyorum. Rica ediyorum. Lütfen. Lütfen. Rica ediyorum. Lütfen. Lütfen. Rica ediyorum.
evet,
Buyurun. Buyurun Sayın Başkan.
göz göre göre İstanbul'a ağır bedelleri ödetmeye kimsenin hakkı olamaz. Depreme hazırlık için kullanılması gereken bütçeleri depremde yaşanacak sorunları daha çok ağırlaştıracak, kendisi başlı başına bir sorun kaynağı olacak olan bir beton kanalı harcamak akılla açıklanabilecek bir durum asla değildir. Bu umursamazlık, bu çıkarcılık, bu para gözlülük vicdanla açıklanacak bir durum değildir. Burada bana laf yetiştirmeye çalışan sevgili hemşerilerimize, evlerinde bulunan çocuk ve gençlere bunu sormasını öneriyorum. %85-90 oyla sizi iktidardan düşürürler. Vallahi düşürürler.
Dolayısıyla Kanal İstanbul hayalinden derhal vazgeçilmelidir. Ne kadar büyük olursa olsun hiçbir inşaat, hiçbir gayrimenkul projesi gözü emlakçılıkla savrulmuş olan bir anlayış İstanbul'a fayda vermez, derin bir zarar verir. İstanbullulardan değerli değildir. Olamaz da. O bakımdan zaten İstanbullular bu anlayışı ve bu kararı reddettiği için tarihi bir farkla bir önceki yönetimi görevden almıştır. Değerli meclis üyesi arkadaşlarım, gayrimenkul demişken hatırlayacağınız üzere geçen yıl sizlerin oylarıyla kabul edilen bütçemizde öngörülen 4 milyar 56 milyon lira gayrimenkul satış geliri olmasına karşılık, başkanım senin mikrofon açık olunca ben çınlıyorum ha. Tamam. Meclisimiz 2022 yılında bize şu ana kadar ne kadar satış izni verdi biliyor musunuz? 169 milyon lira. 4 milyar 56 milyon lira gayrimenkul satışına bütçede evet diyorlar. Verilen onay 169 milyon lira. Bizden önceki yönetimlere cömertçe kullandırılan gayrimenkul satış imkanlarının bizden esirgenmesinin, onun bir süreci var Sayın Başkan, acele etme ya, o da gelir. Bak gezdirmiyorsun Şükrü Bey. Tevfik Bey'i de davet et Atatürk Ormanı'na. Tevfik Bey'i de davet et. Vallahi davet et. İyi gelecek ona. İyi gelecek, iyi gelecek. Vallahi iyi gelecek. Ben de gelirim, ayıp ediyorsun. Orası kocaman güzel bir orman, gelirim. Orman deyince sen ne anladın sevgili başkan? Ben gelirim ya, seninle gelirim, ayıp ediyorsun ya. Şimdi hala satışa yetki alamadık. Bunların tahmini satışı 1 milyar 225 milyon lira. Şimdi bu yetkiyi aldığımızda veya alamadığımızda olacaklara şöyle bir bakalım, bir analiz yapalım. Bu yetkiyi alsaydık 1 milyar 225 milyon lira sermaye geliri edinseydik. Bu arada ben her sabah ormanda yürüyüş yapıyorum ha Tevfik Başkan, sorun yok. Yani sen ne anladın orman deyince celallendin, kurban olayım. Ormanda yürüyüşten bahsediyoruz sana ya. Allah Allah.
Bu gelir sayesinde belediyemizin yükümlülüklerini azaltacak veya buna yatırımlarımızın finansmanı için kullanacaktık ki her ikisi de İstanbul lehine. Yani bu satışlar olsaydı 1 milyar 225 milyon lirayı kullanacaktır. Bu seçeneği, çok sesli bir koro var burada ya.
Şimdi Sayın Başkan, yalnız burada masum değilsiniz bakın.
Heh.
Şimdi gayet gayet sakin sunuyordunuz.
Dur dur, vekili de dinleyelim, dur, evet.
Sunumu çok güzel yapıyordunuz. Siz bence heyecanı artırmak için siz birebir diyaloğa girdiniz. Yapmayın.
Hayır, olur mu? Heyecanı azaltmak için.
Rica ediyorum. Rica ediyorum. Yok yok. Kimse müdahale etmiyor.
Heyecanı azaltmak için.
Gayet güzel gidiyoruz. Gayet güzel gidiyoruz.
Peki, peki, peki.
Sıkıntı yok. Buyurun. Buyurun.
Neyse. Zeynel Bey de değişmiş, bir ara bir kahve içmeye davet edeyim seni. <laughs> Bu yetkiyi alamadığımızda ise iki seçenekle karşı karşıya kalıyoruz.
Her zaman, her zaman.
Ya 1 milyar 225 milyon lira tutarındaki hizmeti gerçekleştirmek için bu tutar kadar borçlanıp bugünün o ağır faizlerine muhatap olacağız. Ya da bu tutardaki yatırımlardan vazgeçeceğiz. Bu olmaz. Bu durumda bu imkanı bizden esirgediğinizde inanınız ki bizi cezalandırmıyorsunuz. Yani bütçenin var olan kalemlerinden biri, uygulanan usullerinden biri, sizin görevde olduğunuzda bunu 6-7 kat, 8 kat, 10 kat dahi kullandığınız bir alanı bize kullandırmadığınız zaman inanın bu durumda siz bizi cezalandırmıyorsunuz. Peki kimi cezalandırıyorsunuz sorusunu ben tabii ki yüce milletimize, güzel İstanbullulara havale ediyorum.